Manavgat'taki son durumu A Haber muhabiri Ata Gündüz Kurşun aktarıyor.
Antalya'nın dört bir tarafındaki orman yangınlarına müdahale aralıksız devam ediyor. Ancak esen şiddetli rüzgar ekiplerin işini zaman zaman zorlaştırıyor. İşte burada dumanlara müdahale ediliyordu az önce ama bir anda alevler yükseldi. Selçuk gel buraya. Gel buraya gel. İşte bir anda alevler yine yolun kenarına kadar geldi. Görüyorsunuz. Ekipler buradan müdahale ediyor. Az önce dumanlar yükseliyordu buradan. Ama şimdi alevler yükselmeye başladı. Benim saçım da yan. Evet. Gerçekten canhıraş bir müdahale. Selçuk gel buraya.
Kaç kaç kaç.
Şu bölgeden uzaklaşıyoruz şimdi. Alevler yüzümüze...
Kaç kaç kaç.
Alevler yüzümüze çarpıyor şu anda. İşte ekipler, çok sıcak anlar yaşanıyor. Çöplük mevki burası. Ekipler dumanlara müdahale ediyordu. Ve bir anda alevler yükselmeye başladı. Rüzgarın yönü değişince gel buraya. İtfaiye ekipleri müdahale ediyor ama iki taraftan, hem bu taraftan hem de karşı taraftan müdahale var. Gerçekten inanılmaz dakikalar yaşanıyor şu anda Manavgat ilçesinde. Söylediğimiz gibi her şey bir anda durgunken, durağanken bir anda alevler yükselebiliyor rüzgarla birlikte. Gel bu tarafa. Evet, alevler aşağı doğru devam ediyor. Bulunduğumuz noktada kontrol altına alındı.
Havaya tut, havaya. Atmasın arkaya.
Arkaya akmasın diyorlar, havaya tut diyorlar. Evet. Gerçekten çok sıcak anlar yaşanıyor burada. Görüyorsunuz ekiplerin müdahalesini, canhıraş bir şekilde bu yangınlara müdahale ediliyor. Orman ekipleri, itfaiye ekipleri, vatandaşlar. Yangın bu tarafa geçer mi bilmiyoruz.
Araba mı geliyor?
Evet. Su tankerleri, tabii ki su tankerlerinin de önemi çok büyük. Çünkü itfaiyeler ve orman ekipleri yangına müdahale etmek için su ikmalini bundan yapıyor. Evet. Selçuk girmeyelim. Evet bakın bir rüzgar geldi yine. Alevler harlamaya başladı.
Çok sıcak anlar yaşanıyor. Şu anda Manavgat çöplük mevki burası. Sabah saatlerinde yoğun bir duman vardı. Ekipler soğutma çalışması yapıyordu ama bir anda, evet bakın arka tarafta şimdi tekrar yükselmeye başladı. Bir rüzgar çıktı. Bir rüzgar çıktı, tekrar alevler yükselmeye başladı. Bakın oradan başka bir itfaiye aracı. Aracın üzerinden müdahale ediliyor şu anda o yangına. Biz de haber ekibi olarak tam da alevlerin arasında kaldık. Haber çalışması için buradaydık. Ama görüyorsunuz Türkiye'nin dört bir tarafından gelen itfaiye araçları. Kırşehir Belediyesi'nin itfaiye aracı bu da. Türkiye seferber olmuş durumda. İnanılmaz bir dayanışma var. Tazyikli su tabii ki biraz daha etkili. Yangına müdahalede bir itfaiye aracı şu anda tazyikli su sıkıyor yanan alanların üzerine. Evet, kısmen kontrol altına alındı. Evet, toparlayalım. A Haber ekibi olarak o sıcak anlara tanıklık ettik ve tanıklık etmeye devam ediyoruz. Yine gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğiz Manavgat'tan.
Atay'a ve kameraman arkadaşımız Selçuk'a geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Habercilik zor iş.